Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Programımızın bu bölümünde konuğumuz çarpanacı Duygu İLA. Çarpanacı aslında unutulmaya yüz tutmuş mesleklerden, işlerden biri. Onu geleceğe taşıyan ve bunu bir kültür aktarımı olarak da gören değerli bir girişimci. Peki çarpanacı Duygu İLA bu işe nasıl başladı, amacı neydi ve bu nasıl bir sanat? Onu sizlerle paylaşalım istedik. Merhabalar Duygu.
Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Seni tanıyalım. Seni tanırken tabii bu sanatının ne olduğunu dünden bugüne o serüvenini kısaca bir alalım.
Tabii. Adım Duygu İLA.
Hı hı.
Adalet Bakanlığı'nda infaz koruma memuru olarak görev yapıyorum. Gazi Üniversitesi Tarih Bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Çarpana dokumaya nasıl başladım? Çarpana dokuma benim için biraz değişik bir deneyimle başladı. Tarihi canlandırma ekibindeki hocalarımız sayesinde başladım ben çarpana dokumaya. Kendileri dönemsel kıyafetler, dönemsel teçhizatlarla beraber tarihi canlandırma ekibi oluşturdular.
Hı hı.
Tabii bunu da her anlamda diğer bütün teçhizatlarla beraber tamamlamak istediler. At başlıkları vesaire gibi teçhizatlar da gerekiyordu. Nasıl yapalım dedik. Bizim de ortaokul dönemimizde iş eğitim derslerimiz vardı ve iş eğitim derslerimizde de öğretmenimiz bize dokumayı öğretmişti. Ben bir yöntem biliyorum ama dedim bu at başlıkları için.
Olur mu acaba?
Aynen, olur mu acaba? Sonrasında işte tekrar hatırlamaya uğraşırken uğraşırken ortaya işte hadi bir tane daha at başlığı yapalım, bir tane daha yapalım derken işte bir hobi edinmiş oldum.
Hı hı.
Sonrasında da baktık unutulmaya yüz tutmuş geleneksel el sanatlarımızdan bir tanesi. Biz bunu biraz üsteleyelim dedik. Tabii tarihçi olmanın da verdiği bir ister istemez heves ve böyle bir şeyi kendinizde bir görev biliyorsunuz.
Hı hı. Verdiği bir hevesle, avantajla, misyon, evet.
Evet, misyon biliyorsunuz. Öylece dokuma işini biz biraz ilerlettik.
Hı hı.
2022 yılında da Kültür Bakanlığı'nda çarpana dokuma sanatçısı ve somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı unvanı aldım.
Tebrik ediyoruz. Hı hı.
Teşekkür ederim. Ve bu şekilde çarpana dokuma serüvenine devam ediyoruz.
Hı hı. Neler yapılabilir bu sanatla?
Çarpana dokumada
Kullanabileceğimiz, hayatımıza sokabileceğimiz neler olabilir?
tabii şu anda daha çok kemer ve çanta sapı olarak kullanılıyor çarpana dokuma.
Hı hı. Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Çarpana dokuma 10.000 yıllık bir geçmişe sahip bir geleneksel dokuma. Tabii ihtiyaç nedeniyle aslında ortaya çıkmış bir dokuma şekli.
Hı hı.
Biz şu anda her ne kadar bunu işi sanatsalvari, biraz daha moda üzerine dönük yapıyor olsak da tabii bizden önceki insanlar bunu ihtiyaçtan dolayı yapıyorlardı.
Yapıyor.
Çocuk
Yıllar sonra sende de öyle çıktı bu iş aslında. Bir ihtiyaçtan tekerrür etti.
Evet, ihtiyaç olarak çıktı. Evet, tekrar ortaya çıkardı bizde de o ihtiyacı.
Hı hı.
İşte çocuk kundak için çocuk bağ olarak kullanılıyor.
Hı hı.
İşte bir iş yaparken onları daha mukavemetli hale getirmek için, bağlamak için kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çadırlarını kurarken biraz daha kolaylık olsun, işte o birbirini bırakmasın diye kullanılıyor çarpana dokuma.
Hı hı.
Bu gibi alanlarda kullanılıyor. İşte Karadeniz'de kadınlar çay toplarken bellerine bağlıyorlar. İşte Güneydoğu'da elbiselerin üstlerinde, işte gelin kıyafetinde tabii aksesuar olarak kullanıyorlar.
Bir aksesuar da olabiliyor. Çok da şık şeyler.
Tabii gibi Anadolu'nun dört bir yanında çarpana dokuma bu şekilde kullanılıyor.
Hı hı. Kendi kültürüne sahip çıkan bir girişimciyle yayın yapmak da çok mutluluk verici.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.